Tamam baba.
Taştepe Caddesi'nde rastladım. Malatya'nın ünlü lahmacunu burada pişiyor işte şu anda.
Bu pide fırını olarak hizmetini
Tabii araç gürültüleri de geliyor, cadde üzerindeyim.
Peki abi dört tane versene.
Dört tane.
Bak hele paraya bak ona göre.
Baktım tam.
Şimdi de yayan gitmeyeyim ha bak görüyor musun taksi.
Allah bereket versin baba.
Taksine gideyim.
İşin rast gelsin baba.
Şu yumurtalı ekmek mi olacak şunlar?
Evet.
Evet, yumurtalı,
Yumurtalı ekmek.
He.
şekerli.
Ispanaklı ekmek.
Ispanaklı ekmek.
Peynirli ekmek.
Peynirli, ıspanaklı
Peynirli.
Ha, o da pe Ah, peynirli ıspanaklı ekmek.
peynirli ekmek. Malatya'mıza has. Evet. Börek olarak, kapalı börek olarak sadece ekmek üstüne.
Kayık gibi, kayık da diyorlar değil mi?
Şunlar kayık olacak, bunlar kapalı katmer.
Hayır, katmer.
Aynı sadece annelerimizin
Köy, köy katmeri.
Yumurta kayık şeklinde, diğerleri de katmer şeklinde, kapalı.
köy katmeri. Evet, kayık şeklinde. Katmer şeklinde, evet. Eski usul yani anneannelerimizin yaptığı, babaannelerimizin yaptığı şekilde.
Hamuru çok ince açılıyor, yufka gibi açılıyor.
Aynen öyle. Hamuru çok ince şekilde açılıyor, yapılıyor şekilde.
İçi de bol olunca çok nefis oluyor tabii.
Aynen öyle.
Var abi. Var var. <laughs>
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Askıda ekmeğiniz var mı abi?
Yok abi askıda. Var var askıda.
Ha seksen tane var. beş tanesini bana verin abi.
Kaç tane vereyim kızım?
Sen araban var, sana olmaz ya.
beş tane verin abi.
Fakirlere ya, arabası olmayanlara.
Abla.
Heh.
Benim de fotoğrafımı çek de askıda ekmekler hep bu gelip alayım.
Çekiyorum bakın.
Çek abla.
Heh.
Ben de reklam beleş.
Bence siz askıya ekmek bağışlıyorsunuz.
E, yok yok. Bu bakışamıyoruz. <laughs> Ne kadar abi?
Askıda ekmek
Hadi daha yok.
Eyvallah, doğru söyledin abla. Ne kadar abi?
Yedi buçuk.
Buyur abi.
Güzel bir güzel bir reklam
Heh, parayı verdiğinizde görüntüleyeyim ki sonra şakanız yerine ulaşsın. Bak seksen, seksen rakamı duruyor, düşmedi.
Abla dur ben para üstüne alacağım. Biz bir, bir buçuk senedir çalışmıyoruz.
Allah bereket versin.
Al işte kolay gelsin.
İşi rast gelsin kardeş. Ömer gel ekmek getir Ömer.
Röportaj benden sorulur. Ben geldim.
Güzel bir röportaj yap benim adıma Ramazan hakkında.
Şimdi askıda ekmek isteyen o kadar rahat şakalaşamaz değil mi?
Aynen öyle.
Mahcup gelir.
Alo.
Zaten bizim bizim zaten belirli evlerimiz var zaten. Günlük yani e, elli altmış tane yakın dağıttığımız yer de var zaten. Biliyoruz yani çünkü biraz kırsal kesim olduğu için kimin şey olduğunu, kimin olmadığını biliyoruz yani.
Abi şimdi beyefendi çok keyifli geldi.
Evet.
Askıda ekmek o kadar keyifle istenmez.
Aynen öyle. Ya o sadece zaten arkadaşımız devamlı müşterimiz olduğu
Hı?
Şaka yaptı.
Hı hı.
için şaka yapıyor.
O şaka yapıyor.
Katkısı da var zaten.
Kat.
Hani verir zaten.
Hı.
Olmadığı zaman mutlaka verenlerden bir kişi yani.
O Destan düğün sahibi, düğün salonunun sahibi.
Evet. He, onu biraz soya, soysaydınız keşke şu askıya böyle bir yüz tane ekmek.
Şimdi biz, e, bizim görevimiz burada kimseyi zorlamak değil. Bizim görevimiz insanın yardımı yapıp da bizim sadece amacımız biz burada ar- aracıyız yani.
O da hani işimiz yok dedi, düğünler ertelendi ya.
Ha. Evet, aynen öyle.
Yazık, demek onun da işi yok.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Yoksa Destan düğün salonunun sahibi yani.
Evet.
Arayan kim?
Ömer gel baba gel ekmek götür.
Kimdi?
Timur Hanifi.
Abi hepsi burada.
Tamam abi. Üç tane mi kaldı? Üç tane kalacak. Sen çık Ömer'im. Ama ben sizin şu röportajınızı yapalım. Tamam.
Sen çık.
Ha, burayı yap tamamdır baba.
Alo.
Sizin eviniz hangi mahalledeydi?
Aynı yerde yıkılan evlerde aşağı taraflarda virajın orada evler. Aynı şekilde.
Beylerbaşı Mahallesi.
Evet, Beyler Mahallesi'nde.
Hı.
Ee, bizim sadece istediğimiz yetkililerden gelip bizle muhatap olunması. Şu kış günü yani bizi dışarı atılmaması. Ondan sonra gelip dertlerimiz dinlenmesi. Kimse gelip bizle muhatap almıyor. Kimse gelip bizle yani şey olmuyor. Sadece bir fiyat belirlediler. Şu fiyattır, bu fiyattır. Hani fiyat da sorun yok. Biz istediğimiz zaten bize aynı evinden verilmesi. Yani çıkmaktan razı değiliz biz. Evlerimizden razıyız. Ha deprem dediler. Depremde bize benim evimde ufaktan bir çatlak bile yok.
Tek katlı üstelik.
Tek katlı çatlak yok yani. Gelsinler baksınlar. Eğer deprem gerçekten de çatlak varsa biz kendimiz seve seve çıkmaya razıyız. Çünkü hepimizin çağı çoluğu var. Hepimiz içinde yaşıyoruz bunu. Ama olmadığı için depremden önce gelindi bakıldı, sağlam raporu verildi. E sonra da şimdi yık, yıkıyorlar. Hiçbirimizin razısı olmadan yıkıyorlar. Ben hala bak mesela ev bulamadım. sekiz yüz dokuz yüzlük milyonluk evler şu an bu yıkılma sebebiyle bir milyar iki yüz, bir milyar üç yüz, bir buçuk milyara kadar şu kırsal kesimde çıktı. Yani bir buçuk milyara yakın çıktı yani. O yüzden nereye gideceğiz yani?
Şu geçen yıl yirmi dört Ocak depreminden sonra da nakliyeciler ve ev sahipleri müthiş bir fahiş fiyat arttırmışlardı.
Aynen öyle.
Bu da basına yansımıştı yani, iftira değil.
Aynen öyle. Şu an gezebilirler yani yetkililer de gezebilir.
Şurası kırsal kesim. Taştepe olarak geçiyor. Beylerbaşı olarak geçiyor. Şu an burada bir evin normal şeyi sobalı zaten. Doğalgazlı değil yani. altı yüz, yedi yüz, en fazla sekiz yüz milyon olması lazım. Ama şu an baktığınız zaman bir milyar iki yüz, bir milyar üç yüz. Evler fiyatları. Alacağız tamam, kiraya tutacağız diyorlar, kira yardımı yapacaklar. yedi yüz sekiz yüz kira yardımı yapıyorlar. beş yüz altı yüz milyon zaten biz üstüne koyduğumuz zaman zaten çalıştığımız asgari ücret zaten. Hangi hepimizin yani buradaki arkadaşların da üç tane dört tane çocuğu var. Kiram verelim. Çocuklarımızdan bakalım. Çocuklarımızı mı okutalım? Şu an zaten eğitim yok. Eğitim olmamasına rağmen şu an her ay ben internet yüklüyorum. Çocuklarım sırf derse girsin diye. E, bu da başlayacak. Eğitimle başladıktan sonra a, önümüzdeki ayın on beşinden sonra çocuklarımız okula başlayacak. Yine yeniden bir şey olacak. Kış zamanı bizim yetkililerden sadece istediğimiz gelip bizi dinlenmesi ve bizi muhatap alınması. Gelsinler, dertlerimizi dinlesinler. Gidiyoruz bize tamam istediğiniz olacak, bu olacak, şu olacak. Bizle yüz yüze kimse konuşmuyor. Gelsinler bir derdimizi anlasınlar. Biz bilelim bize ne verecekler. Yoksa biz çıkmaktan biz de istiyoruz ya. Eğer gerçekten de şeyse çıkalım, biz de istiyoruz. Ama bizi muhatap alsınlar. Bize desinler ki size şunu vereceğiz veya size şunu yapacağız. Size ev vereceğiz, evinize karşılık ev vereceğiz veya size şu şekilde borçlandırıp vereceğiz veya sizin malınızın fiyatı bu. Biz onu istiyoruz. Biz başka bir şey istemiyoruz. Yoksa devlet her zaman büyüktür. Devlete hiçbir zaman şeyimiz yok. Saygısızlık da yapmayız. Devlet her zaman yanındayız zaten devletin. Ama bizi kale alsınlar, gelsinler bize derdimizi sorsunlar. Bizim istediğimiz sadece bu zaten. Başka istediğimiz bir şey yok zaten.
Peki o evleri çok kolay mı yaptınız?
Ya evleri babalarımızdan kalma, tırnaklarımızla yapıldı. Babalarımızdan kalma evler. Yoksa bizim o kadar gücümüz yok ki ev alalım. Babalarımızdan kalma, işte babamız yarıya kadar getirdi. Biz de kendimiz bir tuğla üstüne koyduk. Yoksa yani güçle yapılacak bir şey değil. Gücümüz yok ki zaten. Gücümüz olsa böyle bir yerde oturmayız zaten.
Babalarınız, anneleriniz de herhalde kolay yapmamıştır orayı.
Tabii canım, yani öyle bir şey var mı? Zaten tırnağından, bizim rızkımızdan, bizim boğazımızdan, kendi boğazlarımızdan keserek getirdiler zaten, yaptılar bunu.
Belki çoğu işi sizler yaptınız.
Kolay değil yani.
Çocuk emekleri de var orada.
Tabii. Aynen öyle, hepimizin var, şeylerimiz var. Yani ne diyeyim? Onlar ne kadar tuğla koymuşsa zaten biz üstüne koymaya çalıştık. İşte daha iyisini yapmaya çalıştık. Daha şeyini yapmaya. Niye? Onlardan sonra bizim de çocuklarımız var. Biz de çocuklarımız için uğraşıyoruz. Yoksa artık yani babalarımız rahmetli oldu, annemiz rahmetli oldu yani sonuçta. Ama bilmiyorum, bizim sadece istediğimiz bizi kale alsınlar, gelsinler derdimizi anlasınlar.
Şu anda oturacak eviniz var mı?
Oturacak evimiz yok. Şu an hala orada oturuyoruz.
Hı hı.
Hala orada oturuyoruz. Sağımız yıkılmış, solumuz yıkılmış, arka tarafımız yıkılmış. E şu an bir de hırsızlarla uğraşıyoruz.
Ha, hırsızlar da dandı.
Tabii akşam üzeri olduğu zaman çıkamıyoruz mahalleden.
Mesela ben e, iş yerinde buradan çıkıyorum saat altı buçuk yedide. Koşarak eve gidiyorum. Niye? Hanımımla çocuklarım evde.
Yalnız kaldılar.
Yalnız kalıyor. Hemen gidiyorum ki evime ne olur arkadan hırsızlar. Çünkü e, polis beklemesine rağmen hırsızlık çok.
Peki belli bir süre mi verdiler size? Mesela üç hafta sonra çıkın gibi böyle bir şey var mı?
Öyle bir bak ne diyorum, bize herhangi bir kayla alınmadı. Bize bir yazı geldi. Dediler şu zamanlar çıkacaksınız. O zaman geldi dediler uzatıldı.
Hı?
Yani kendilerine ne yaptığını bilmiyorlar. Yani yazıyı o gün geldiği zaman bize dediler ki çıkın, tamam biz gittik muhatap alalım. Yani bize ne vereceksiniz çıkalım? Bize ne teminat veriyorsunuz? Çünkü siz bizim malımızı alıyorsunuz. Bizim malımızı aldığınız için bize bir teminat vermeniz lazım. Bir şey göstermeniz lazım. Siz buradan çıkıyorsunuz, biz size ev vereceğiz. Veya bunu yapacağız. İmzamızı atalım, çıkalım.
Tapulu değil mi bu evler?
Tapulu tabii ki. Herkesin tapusu var yani. Benim kendi oturduğum yerin tapusu var mesela.
Hı hı.
Ben bunun tapusunu almışım, harcını yatırmışım. Yani her şeyini yatırmışım yani.
Hatta Şehit Fevzi Mahallesi'nde birçok evin doğalgazı var.
E aynen öyle.
Zaten planı projesi tapusu olmayan yere doğalgaz verilmiyor diye biliyorum.
Zaten önümüzdeki sene ekmek fabrikası bu güzergahtan olduğu için, Malatya Meksaş fabrikası olduğu için iki senedir doğalgaz verilmeye başladı.
Ha, Meksaş'ın hayrına verildi yani.
Verilmeye başladı. Bu yolun hayrı da Meksaş'ın yolunun üstüne verilmeye başladı. Bizler de hatta bakabilirsiniz. Kayıtlarda da var. Biz de istedik yani doğalgaz verilsin diye.
Hı hı.
Biz de ise bize rahat edelim amacıyla. Doğalgaz verilsin yani eşlerimiz de rahat etsin, ailemiz de rahat etsin amacıyla. Ama işte gelin görün ki bu olay çıktı. Şimdi de iş sorgusu varsa üstümüze üstümüze yıkıyorlar evi yani. İstediğimiz, bizim tekrar dile getirdiğimiz, biz kimseye karşı değiliz. Biz devletimizin yanında olan insanlar, biz vergimizi veren insanlarız. Bizim sadece isteğimiz bizi kayla alınsın ve bize gelsin sorulsun ya, desinler sizin derdiniz ne arkadaşlar?
Evet.
Neden çıkmıyorsunuz veya neden çıkmak çıkamıyorsunuz?
Çıkamıyorsunuz.
Ya biz de derdimizi anlatalım ya. Çıkacak gücümüz yok ya. Biz bugün çalışmasak yarın aç insanlarız. Yani bu kadar basit. iki kere iki dört. Bugün çalışmasak yarın açız. iki kere iki dört. Gelsinler bizim yanımızda olsun. Bizim devletimiz. Biz onların vatandaşıyız. Biz Türk vatandaşıyız ya. Gelsinler yanlarımızda olsun. Gelsinler. Bizim derdimize çare olsun. Biz her zaman devletimizin yanındayız zaten. Devlet bizim başka bir yer, gidecek yerimiz yok. Devlet bizim devletimiz çünkü.
Evet. Görüntülememe, yayınlamama izin verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim bizi dinlediğiniz için.
YouTube'da yayınlayacağım. Herkes izleyecek umarım.
Bizi dinlediğiniz için biz teşekkür ederiz. Sizin gibi insanlar olduğu sürece inşallah bizim sesimizi duyacaklar. İnşallah bize yardımcı olacaklar. Biz tekrar söylüyoruz. Biz devlete karşı değiliz.
Sağ olun.
Devlet yine bizim devletimiz. Biz devletimizin yine yanındayız. Her konuda yanındayız devletimizin.
Sağ olun. Kolaylıklar diliyorum size.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Var olun, sağ olun.
Sağ olun. Evet, karşıdaki Emniyet Sokağı.
Amcalara rastlıyorum. Konuşur musunuz diyorum, kaçıyorlar. Ne yapayım, ben de böyle insansız çekmeye gayret ediyorum. İnsanın olmadığı yerler çok güzel değil. Her şey insanla güzel. Buradan ötesi nere bilmiyorum artık. Daha ileriye gitmeyeyim. Kente doğru döneyim. <clears throat> Şimdi karşı taraf Şehit Fevzi Mahallesi'ydi. Bu taraf Taştepe. Seyit Battal Gazi sokağıymış bura. Şu aradaki büyük cadde de Taştepe Caddesi. İki amcaya rastladım. İkisi de benimle dertleşti ama kaydedeyim deyince kaçtılar. Fena halde dertliler ama bir şeyler korkutuyor insanları.